ALLAH seneye Ramazan'a kavuşmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri gerçek bayrama kavuştursun. Bütün İslam aleminin kelime-i şehadet getiren herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Tabi öncelikle ülkemizdeki Müslümanların, bütün müminlerin, ümmeti Muhammed'in bayramı mübarek olsun. Hayırlar getirsin. İslam'ın zaferlerine sebep olsun bu bayram. Müslümanların uyanışına, dirilişine sebep olsun, vesile olsun. Zulme uğrayan Müslümanların kurtulmasına sebep olsun. Arakan'da, Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın birçok yerinde, Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de, Afrika'nın çeşitli ülkelerinde zulüm altında olan Müslümanların kurtuluşuna bu bayram sebep olsun. Biz uyanırsak kurtulacaklar. İslam'ı galip getirecek, izzet ve şerefe kavuşacak imana, itikada, dava şuuruna bizi kavuşmayı nasip eylesin Rabbimiz. Müslümanın tek gayesi var. İslam'ı galip getirmek, devletini, milletini muhafaza etmek. Başka bir gayesi yok. Sonra geçim gayesi başlar. Önce İslam, toplum, millet, devlet, sonra geçim. Tabi bizde sıralamalar değişti. Önce geçim, sonra dava. Yani şuur sonra. ALLAH yerli yerine şuurlarını bize koymayı nasip eylesin. İşte bu askerlerimizin kendilerini feda etmesi sebebiyle bugün burada rahatça namaz kılabiliyoruz. Bakın, bakın, bugün Suriye'de bayram namazı yok camilerde. Yemen'de yok. Türkistan'da yok. Kuzey Irak'ta yok. Bağdat'ta yok. Var. Böyle kaçak kuçak, böyle kıyıda köşede. Bizim gibi böyle meydanları doldura doldura yok. ALLAH devletimizi İslam ahkamıyla tezyin eylesin. ALLAH devletimizi, milletimizi ila nihaya kıyamete kadar payidar eylesin. Askerlerimizi, polislerimizi, jandarmamızı, istihbarat teşkilatımızı ve bu uğurda bu devlet, bu millet, bu İslam için çalışan kim varsa hepsini muhafaza ve muzaffer eylesin. Kafirlere, hainlere fırsat vermesin. İstiyorlar ki biz de bayram namazı kılamayalım. İstiyorlar ki biz de ezan okuyamayalım. İstiyorlar ki biz de Ramazan'da iftar, sahur programı yapamayalım. Bunun için mücadele ediyorlar. Bitmez. Kıyamete kadar Ebu Cehiller bitmeyecek. Kıyamete kadar Ebu Leheb'ler bitmeyecek.
Onların torunları hep yaşayacak. Manevi torunları hep yaşayacak. Ama İslam coğrafyasında, Müslümanlar arasında da kahramanlar bitmeyecek. Bu böyle geldi, böyle gidecek. Bu fitne fesat böyle yürüyecek gidecek. Ama İslam her zaman galip gelecek. Allah Müslümanları muhafaza eylesin.